Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Süper Lig'in on altıncı haftasında Galatasaray, deplasmanda Sivasspor ile karşı karşıya geldi. Maça etkili başlayan Galatasaray, rakip kalede pozisyonlar üretse de istediği golü bulamadı. Evinde net pozisyonlar yakalayan Sivasspor ise bulduğu pozisyonları gole çeviremedi ve ilk yarı golsüz eşitlikle tamamlandı. İkinci yarıda da rakip kalede etkili olan taraf Galatasaray'dı. Sarı Kırmızılılar, bulduğu pozisyonları gole çeviremezken, sekseninci dakikada sahneye çıkan Far, Galatasaray'ın hatasını affetmedi ve topu ağlara gönderdi. Gol pozisyonunda sakatlanan Muslera kenara sedye ile getirildi. Muslera'nın yerine İsmail Çipe maç sonuna kadar Sarı Kırmızılıların kalesini korudu. Maçta başka gol sesi çıkmadı ve Sivasspor bir sıfır galip gelerek üç puanın sahibi oldu. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.